Varlığınızı çevrenizdekiler için iyice katlanılmaz bir hale sokabilir. Hazırsanız sorayım.
Evet.
Ölümün olduğu yerde daha ciddi ne olabilir?
Hatta biri var.
İyi geceler sayın dinleyen.
Sizinle yatmış mıydık?
Alo.
İyi geceler sayın dinleyen. Buyurun.
Adım Hakan. Uzun zamandır sizi aramayı düşünüyordum. Ama bu gece söylediklerinizi duyunca cesaretlendim.
Buyurun sayın dinleyen, kısa kesmenize gerek yok.
Nasıl başlasam? Ressamım ben. Annemle oturuyorum. Daha doğrusu oturuyordum. Bir yıl önce kaybettim annemi. Çok yakındık. Resmi o başlatmıştı beni. Böyle bir üzüntü, böyle bir acı yok. Anlatamam size. Aylarca yiyemedim. Uyuyamadım, çizemedim. Sonunda da dayanamadım. Bitireyim kurtulayım bu acıdan dedim. Nasıl olsa kimse fark etmez yokluğumu. Hatta güzelce de ayarlamıştım ne zaman nasıl yapacağımı. Size saçma gelecek belki ama... Yapmadan bir gece önce sizin programa rastladım. Oturdum sonuna kadar dinledim. Yalnızlıkla öyle güzel dalga geçiyordunuz ki. Sonraki akşamınkini de dinleyeyim ondan sonra yaparım dedim. Farkında olmadan baktım ki sürekli sizin programı bekler oldum. Beklerken de bir baktım ölmeyi unutmuş. Programları kaydedip gündüzleri de dinliyorum.
Her programı değil herhalde.
Eh, biraz var. Ben size teşekkür etmek için aramıştım aslında.
Ee, eyvallah sayın dinleyen. Ee, nereden arıyorsunuz?
Pendik.
Ee, o zaman size de bir Pendik Bedlik Amirliği verelim. Tabii kabul ederseniz.
Çok sevindim.
Tamam o zaman. Arada raporlarınızı bekliyoruz ha.
Her şey için sağ olun. İyi geceler.
Erol Egemenler duruyor.
Kim ki ya orası?
Köfte yemeye gidelim mi?
Hadi gidelim.